Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'a Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, elinizden altında bulunan köle ve cariye, hizmetçiye ve benzerlerine iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez. Bunlar cimrilik eden ve insanlara da cimrilik tavsiye eden, Allah'ın kendilerine lütfundan verdiğini gizleyen kimselerdir. Biz kafirler için alçaltıcı bir azap hazırladık. Allah'a ve ahiret gününe inanmadıkları halde mallarını insanlara gösteriş için sarf edenler de ahirette azaba düçar olurlar. Şeytan bir kimseye arkadaş olursa ne kötü bir arkadaştır o. Allah'a ve ahiret gününe iman edip de Allah'ın kendilerine verdiğinden onun yolunda harcayanlar harca, harcasalardı ne olurdu ki, ne olurdu sanki? Allah onların durumunu hakkıyla bilmektedir. Şüphe yok ki Allah zerre kadar haksızlık etmez. Kulun yaptığı iş eğer bir kötülük ise onun cezasını adaletle verir. İyilik olursa ona kat kat artırır. Kendinden de büyük mükafat verir. Her bir ümmetin bir şahit getirdiğimiz ve seni de onlara şahit olarak gösterdiğimiz zaman halleri nice olacak? Küfür yoluna sapıp peygamberi dinlemeyen, din, dinlemeyenler o gün yerin dibine batırılmayı temenni ederler ve Allah'tan hiçbir haberi gizli, gizleyemezler. Ey iman edenler! Siz sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüp iken de yolcu olan müstesna gusül edinceye kadar namaza yaklaşmayın. Eğer hasta olur veya bir yolcu üzerinde bulunursanız yahut sizden biriniz ayak yolunda gelirse yahut kadına dokunup da bu durumlarda da su bulamazsanız o zaman temiz bir toprakla teyemmüm edin. Yüzlerinizi ve ellerinizi sürün. Şüphesiz Allah çok affedici ve bağışlayıcıdır. Kendilerine kitaptan nasip verilenlere baksana, sapıklığı satın alıyorlar ve sizin de yoldan çıkmanızı istiyorlar. Allah düşmanınızı sizden daha iyi bilir. Gerçek bir dost olarak Allah yeter. Bir yardımcı olarak da Allah kafidir. Yahudilerden bir kısmı kelimelerin yerlerinden değiştirirler. Dillerini eğerek, bükerek ve dinle saldırarak peygambere karşı işittik ve karşı geldik, din, geldik dinle dinlemez olası. Raina derler. Eğer onları işittik, itaat ettik, dinle ve bizi gözet deselerdi, şüphesiz kendileri için daha hayırlı ve daha doğru olacaktı. Fakat küfürleri gerçeği kabul etmemeleri sebebiyle Allah onları lanetlemiştir. Artık pek azı inanırlar.
Ey ehli kitap! Biz bir takım yüzleri silip dümdüz ederek arkalarını çevirmeden yahut onları cumartesi adamları gibi lanetme, lanetlemeden önce davranarak size gelenleri doğrulamak üzere indirdiğimize kitaba iman edin. Allah'ın emri mutlaka yerine gelecektir. Allah kendisine ortak koşulmasını da asla bağışlamaz. Bundan başkasını günahları dilediği kimse için bağışlar. Allah'a ortak koşan kimse büyük bir günah ile iftira etmiş olur. Kendilerine, kendilerini temize çıkaranlara ne dersin? Hayır. Allah dilediğini temize çıkarır ve hiç kimseyi kıl payı kadar haksızlık görmez. Bak nasıl da Allah üzerine yalan uyduruyorlar. Apaçık bir günah olarak da bu onlara yeter. Kendilerine kitapta nasip verilenleri görmedin mi? Putları ve batılı tanrılara iman ediyorlar. Sonra da kafirler için bunlar Allah'a iman edenlerden daha doğru yoldadır diyorlar. Bunlar Allah'ın lanetlediği kimselerdir. Allah rahmetinden uzaklaştırdığı, lanetlediği kimseye gerçekten bir yardımcı bulamazsın. Yoksa onların mülkten, hükümranlıktan bir nasipleri mi var? Öyle olsaydı insanlara çekirdek filizi kadar bir şey bile vermezlerdi. Yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeyler için insanlarda haset mi ediyorlar? Oysa İbrahim soyuna kitabı ve hikmeti verdik ve onlara büyük bir hükümranlık bahşettik. Onlardan bir kısım İbrahim'e inandı, bir kimi de ondan yüz çevirdi. Onlara kavurucu bir ateş olarak cehennem yeter. Nisa suresi ayet otuz altı ve elli beş. Biraz önce bu yengeyi de okuduk. He, bu Kur'an-ı Kerim işte böyle. He, he, bu şekilde okuyalım inşallah. Bu dediğimizi uygulayalım ve yaşayalım ve duyuralım. İşte bunu yaparsa cennete, bunu yapmazsa cehenneme kalırız. İnşallah, elhamdülillah.